Arkadaşlar merhaba, bu videoda da kestaneden bahsedeceğiz. Kestane kazık köklü kayıngiller familyasından dikenli ağaçlar grubundandır. Sert ve sağlam bir yapısı vardır. Sanayide de tercih edilen ağaçlardandır. Ticari ömrü 200 ile 700 yıl arasındadır arkadaşlar. Yetiştirilen bölgelere gelince soğuğa dayanıklı olduğu için hemen hemen birçok bölgede yetiştirilir. Kestane denizden yüksekliği 400 ile 1200 metre yüksekliklerde yetiştirilir. Her bölgeye ait çeşitleri vardır, isimleri vardır. Soğuğa dayanıklı dedik. Mayıs sonunda çiçek açtığı için arkadaşlar yanmalar olmaz ve hemen hemen birçok bölgede de yetiştirilir. Ayrıca kestane dikildikten sonra aşılı ya da aşısız önemli değil. 3 sene geçmeden, 3 sene gibi bir zaman geçmeden doğru düzgün meyve vermez. Bu da benim 3 senelik bir ağacım yaklaşık, bakın bir tane meyvesi tutturdum. Bir tane meyvesi var şu an. Mineraller açısından kestane demir, magnezyum, fosfor, çinko, kalsiyum açısından güçlüdür. Ayrıca çok güçlü bir antioksidandır kestane. Kestane çiğ tüketildiği zaman mideye ve karaciğere iyi gelen lifli bir meyvedir. Tokluk hissi verir, vücudun su dengesini sağlar. Ayrıca kestane yaprağı, şu gördüğünüz kestane yaprağı da arkadaşlar güçlü bir ateş düşürücüdür. Bu şekilde de tıpta kullanılıyor ya da insanlarımız tarafından kullanılıyor. Kestane ile ilgili bir uyarı yapmak istiyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bu aşırı kestane, bir de at kestanesi vardır. At kestanesi çiğ tüketildiği zaman insan zehirlenmesine meydan verir, ölümlere kadar götürür. Çünkü at kestanesinin içinde eskolin denen zehir bir madde vardır. Bu da ölümle sonuçlanacak şekilde sonuçlanabilir. Ayrıca DNA hasar verdiği için DNA'ya tüketilmesini tavsiye etmiyoruz. Bir de normal kestanenin zararlı olduğu kişiler var. Kullanıldığı zaman zarar verebilecek kişiler vardır. Bunlar da tansiyon ve diyabet hastaları arkadaşlar. Kestane tüketilmesi yasaktır. Damar hastalıklarına sahip insanların kestane tüketilmesi yasaktır.
Ayrıca fazla kestane tükettiğin zaman da ishal ve hazımsızlık gibi sorunlar meydana getirir. Kestane söylediğim gibi deniz yüksekliğinden 400 ile 1200 metre yükseklikte meydana gelir. Kazık köklü bir meyvedir, ağaçtır. Bunların budamasına gelince arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 senelik bir ağacımdır yaklaşık bu. Bu ve bunun gibi küçük ağaçları yere yakın dallarını alarak budamasını yapabilirsiniz. Üst dallardan dokunmamak şartıyla yere yakınlarından budama yapabilirsiniz. Daha sonraki belli bir yüksekliğe geldiği zaman, atıyorum size 10-20 metre yüksekliğine geldiği zaman üstlerden, sürgünlerden alarak ya da modifiye dallardan, lider dalların uçlarını keserek yayvan bir şekilde gelişmesini sağlayacağız ki bu uçlarda meyve tutumlarımız, bakın bir meyvemiz var, o da uçlardadır, oluşsun diye. Kestane çiğ yendiği zaman ki faydaları şunlar arkadaşlar. Mide hastalıkları ve hastalıklarına iyi gelir. Kan basıncını düzenler, kansızlığı giderir, akciğer kanserini önler. Arkadaşlar kestane hastalıkları da vardır. Ağacın hastalıkları. Bunlarda mürekkep hastalığı var. Bir, dal kanseri var. İki, bir de gal arısı larvası hastalığı vardır arkadaşlar. Bu gal arısı larvası diğer hastalıklar kadar en azından etkilidir. Çünkü şu sürgünlere yerleşerek, buralara yumurtlayarak gelecek sene buralardan ya da şu yaprakların gözlerinden ur şeklinde, şuralarında ur şeklinde, bir önceki videolarımda vardır, çekmiştim. Yumurtasını bırakıyor, orada gelişiyor. Bu da meyve verimini azaltıyor ağaçların. %80'e yakın yaklaşık meyve verimini azaltıyor. Bunun kimyasal mücadelesi yok fakat Tarım Bakanlığı bununla ilgili terminatör böcekler adı verdiği böcekler üreterek kestane ormanlarına bırakıp bu şekilde mücadelesi yapılmaktadır. Söylediğim gibi arkadaşlar, kestanenin birçok çeşidi vardır. Yörelere göre değişir. Marmara kıyısı, Ege kıyısı ve Doğu Akdeniz kıyılarında yetişmektedir. Soğuklara dayanıklıdır. Mayıs ayının sonunda çiçek açtığı için yanma ve benzer şeyler olmaz. Söylediğim 3 hastalıkla da mücadele ettiğiniz zaman bahçenizde hobi amaçlı en az bir tane kestane ağacınız bulunmasını isterim.
Faydalarını da söylediğim gibi birçok yönden insan sağlığına faydası vardır. Ama diyabet ve damar hastalığı olan insanların kestaneyi kullanmaması, yememesi gerekiyor. Bu uyarıyı da yapıyoruz. Ticari ömründe bahsetmiştik arkadaşlar. 400 ile 700 yıl arasında yaşar. Bir kestane diktiğiniz zaman 3 sene içinde kazık köklü olur. Çünkü kazık kök toprak minerallerine ulaşana kadar, tam bir minerallerine ulaşana kadar düzenli ya da hiç meyve vermeyebilir. 3 sene içinde aşılı dahi olsa ağacınız. Daha sonraki süreçte mesela gelecek sene bunu paylaşacağım. Bu gal arısıyla mücadele yaptıktan sonra bu sene birazcık toparladı. Yaprak renklerini de görüyorsunuz. Oldukça sağlıklı. Gelecek sene inşallah daha fazla tutacaktır. Söylediğim gibi bu yaprakları da arkadaşlar yüksek ateş düşürmede kullanılıyor. Ayrıca stresten ve yorgunluktan arındırıyor bunları çayını ve benzeri şekilde kullandığınız zaman. Umarım faydalı olmuşuzdur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.